Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Galatasaray Trabzonspor maçı yapacağız arkadaşlar. Bundan sonra yani yarın Trabzonspor'la bir maç daha gelecek ve ondan sonra yine en başa döneceğiz. Sonra yine Beşiktaş'la Fenerbahçe ile maç yapmaya devam edeceğiz. Bu arada dün arkadaşlar Fenerbahçe Trabzonspor maçı yaptık. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Edin Visca. Edin Visca verdi Berat Özdemir. Berat Özdemir'in pası Larsen. Larsen oynadı Mendy. Denswil'de kaldı top. Denswil oynadı. Berat Özdemir. Berat'ın pası Boy. Aman Boy ne ya? Edin Visca. Boy baskı yaptı. Boy'un baskısını Abdülkadir Ömür. Boy top kazandırdı diyecektim. Abdülkerim. Aman Berat Özdemir'i vurdu. Abdülkerim çarptı top. Korner kullanacak Trabzonspor. Hakim Ziyech orada. Hakim Ziyech. Bu arada ilk defa profesyonelde oynuyoruz. Bu cidden profesyonelde oynuyorum arkadaşlar. Hani hep orta seviyede oynadım. Bunda profesyonelde oynuyorum. Artık yorumlara bakacağım. Profesyonelde istiyorsanız Allah profesyonelde çekeriz, istemiyorsanız çekmeyiz. Ama böyle çok gol olmaz ya da rakip benim oynatmadığım takım daha iyi olabilir. O yüzden yani onu yorumlara yazın. Kerem Aktürkoğlu'na faul, faul. Orada net bir faul var. Kerem Aktürkoğlu'na burada topu çekti. Orada faul yapan isim Trabzonspor. Boey. Sacha Boey'un pası Hakim Ziyech. Ziyech. Aradan verdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Hop çekti topu Kerem. Ortası geçmiyor. Hakim Ziyech. Onun ortası. Icardi. Uğurcan. Uğurcan Çakır. Icardi kafasıyla vurdu. Ama Uğurcan Çakır. Lucas Torreira. Alamadı derken Kazım'da kalır o top. Derken Lucas Torreira. Verdi pasını. Wilfried Zaha. Nicolas Pepe orada. Geldi hemen yardıma. Bania. Bania verdi Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür. Çok iyi sürdü. Vurdu. Fernando Muslera.
Muslera korneri çelmeyi başardı. Efsane kral futbola devam ediyor derken Nicolas Pepe geçmez orta. Geçti, Onuachu vurdu. Wilfred Zaha. Onuachu'nun da 2 metre boyu var adamın. Bütün kafa vuruşlarında gol atıyor. Biz ne yapak? Wilfred Zaha. Zaha hızlı sürdü. Çekti. Ortasını açtı. Ama <laughs> Icardi gol oldu. Uğurcan Çakır'a gitti top. Abdülkadir Ömür verdi pasını. Ziyech baskı yaptı. Onuachu. Onuachu. Onuachu'dan güzel bir pas. Onuachu araya kaçmaya çalışıyor ama Abdülkerim Bardakçı girdi araya. Davinson. Davinson'un pası Torreira. Torreira'dan hatalı pas. Berat Özdemir verdi. Mendy. Mendy'nin pası Nicolas Pepe. Nicolas Pepe. Ama Abdülkerim aldı derken Zaha'ya çarptı top orada. Icardi. Mauro Icardi. Icardi. Vurdu. Ama Denswil Icardi açısını kaybetti. Ve ilk yarı 0-0 beraberlikle gidiyor Galatasaray. Evet arkadaşlar. Ha, bu arada bunun Adana Demirspor'a, Başakşehir'e falan da gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. O takımları tabii ki de asla unutmayacağız. Onları da çekeceğiz. Kazım alamadı derken Oliveira. Oliveira baskı yaptı bayağı. Oliveira baskı sonuç verdi ama. Oliveira offside'da kaçmamak için geri geldi. Orada da Icardi aldı. Yani ikisinin bir anlaşmazlığı vardı orada. Kazım geçirme onu Kazım. Kazımcan Karataş topu kendi sürdü. Verdi Sergio Oliveira. Oliveira alamadı. Kazım bu arada ne yapıyor orada ya? Zaha'nın orada olması lazım. Torreira. Boşluk veriyor şu an Galatasaray adeta. Boy Onuachu. Abdülkadir Ömür. Ama Oliveira var orada, geçmez o top. Lucas Torreira. Onun pası yine Torreira. Kerem Aktürkoğlu. Top kaybı. Orada Davinson Sanchez. O Pepe'den, Nicolas Pepe'den şık hareketler. Nicolas Pepe vurdu. Ama top kaleyi isabet etmiyor.
Acaba son dakikalara doğru bir şeyler olacak mı? 63. 63. dakika. Sergio Oliveira tekte oynadı. Ziyech verdi. Boey kaçtı aradan. Boey oynadı. Kerem derinlemesine oynadı Kerem. Ama top Trabzonspor'da. Larsen. Larsen verdi Edin Visca. Edin Visca çok iyi bir oyuncu o da. Edin Visca ama Kerem Aktürkoğlu baskısını yaptı. Şu an bakıyorum hakeme. Taç Trabzonspor'un. Trabzonspor taçı kullandı Larsen. Ziyech'ten dışarıya çıktı. Larsen tekrardan kullandı Berat. Berat Özdemir. Onun da pası Edin Visca. Edin Visca. Oo, Kerem Aktürkoğlu. Direkt ayağına bir müdahale. Sarı kart. İşte Türk hakemleri. Ben bir Galatasaraylı olarak söyleyeyim. Kırmızı kart hak eden bir pozisyondu. Değişiklikler olacak. Kerem çıkacak. Ndombele girecek. Ziyech çıkacak. Tete girecek. Ve Icardi çıkarmayacağım. Şöyle bakalım. Bakıyorum tekrardan. Şöyle bu arada bir de Kerem koyalım. Okey. Okey. Hop, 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 tamam. Şöyle değişikliklerimiz de oldu. Haydi Muslera, bu pozisyonda Trabzon'u gole kapalı tutmamız lazım. Bayağı oyuncu değiştirdik. Direkt atağa da çıkabiliriz ama top dışarıda. Out. Muslera hemen out'u kullanacak. Muslera verdi pasını Davinson Sanchez. Topla kendi çıktı. Verdi pasını Lucas Torreira. Torreira'nın pası Ndombele. Orada Icardi'ye bir pas ama Icardi yaktın bizi Icardi'ye. Davinson orada açık verdi Galatasaray ama Boey. Sacha Boey. Araya girdi. 78. dakika. Bakasetas. O da çok iyi bir oyuncu. Orsic. Orsic ortaya çevirecekti ama Davinson Sanchez araya girdi. Şimdi korner kullanılacak. Trabzonspor Bakasetas ortaya çevirdi. Sacha Boey uzaklaştırmaya çalıştı. Muslera. Muslera çok önemli bir müdahale. Galatasaray hızlı çıkmaya çalışıyor. Ndombele. Ndombele'nin pası Mauro Icardi. Icardi. Icardi.
Aşkın olayım çaldırıyor. Mauro Emanuel Icardi. Aşkın olayım delirtiyor. 86. dakikada bütün Trabzonlu taraftarlar adeta yıkılıyor. Burada Ndombele'nin pasında Icardi sürdü. 3 adam da vardı. Ama Trabzonspor karşısında 1-0 kazancı getirdi. Orada Trabzonspor'un defansı biraz uyumuş gördüm. Yani Icardi bu hatayı affetmez. Ve 1-0. Şöyle Halil Dervişoğlu'nu oyuna koyacak. Sonra Zaha'nın yerine de Bakambu'yu oyuna alacağız. Ndombele baskısı var. Berat. Kerem Demirbay ayak koyamadı. Davinson geçirmeyin beyler. Son dakika, aman diyeyim beyler. Çok kötü bir hata top ağlarda. Top ağlarda. Orada yani değişik bir gol. Olmaz olmaz. 1-1 bu nasıl bir maç? Sevincimiz 3 dakika sürdü. Trabzonspor döndü. Tete verdi Kerem Demirbay. Onun da pası Ndombele. Offside. Neden offside'dasın? Ndombele neden? Neden? Niye offside'dasın be Ndombele? Dombelem Dombelem. Ndombili. Aman Abdülkerim indirdi. Kerem Demirbay. Boy Halil. Boy Halil. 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 Çevirdi. Ndombele. Ndombele. Son dakika. Ağları havalandırdı. Ndombele. Adeta çok değişik yani güzel bir maç oluyor. 86. dakika Mauro Icardi Trabzon'u yıktı dedik. Sonra golle Fontas'ın golüyle bir de kendi kalemize herhalde 1-1 oldu. Adeta yıkıldık. Ama savaştık. Halil Dervişoğlu içeriye. Ndombele ayağının üstüyle Uğurcan Çakır'ı avlamaya başlıyor.
İlk defa zor geçen neredeyse bir maç. Normalde hep 3-0, 4-0'lar havada uçuşurken bu maç bayağı zor oldu. Ne oluyor? Trabzonspor'un hata. Fontas ama Abdülkerim. Ve maç bitti. Çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Galatasaray harika geri döndü. 1-1'den 2-1 yaptı. Yani çok güzeldi. Son dakikada goller havada uçuştu. 3 dakikada 3 gol oldu adeta. Tam dedik 86. dakikada Icardi attı. Trabzon yıkıldı dedik. 2-3 dakika sonra Fontas 1-1 oldu. Sonra 94. dakikada gol. Ndombele. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.